Takas mı attın? Ha. Teklife yanıt ver, dur. Onu alırım birazdan. Ha. Yok Boracım, bugün hayalet avlayacağız biraz. Hayalet avladıktan sonra Rainbow oynarız. Sprint Burst'ünü sikim. Eğlen klozet. Nice. Aynen aynen o Zeynep. Anan. Na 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 na. Dersek. Grafik ayarlarım ya, parlak olsun diye. Ananı sikeyim. Takıntılanmış. Hemen sen şöyle git aga. Ben jeneratörümü tekmeleyeyim. Onu aldın mı? Güzel. Geri ver. E, bir jen bitmiş. Ne oluyor lan? Adam yaptığı şeyde başarısız oldu diye kurtuldu amına koyayım. Güzel. Açı yok. Oha.
Ah, reflekslerim öldü ya. Tepki veremedim. Ah. Gel. No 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 no. Save the best. Se- Ya ananı sikeyim. Ay, kimi tuttum bilmiyorum ama. Ha, iyi. Eskiden bu decisive e, değişti tabi bu olay. Şey vardı abi. Güzel. Neydi ya? Oo, çok iyi lan. Ha. Buradasın sonunda amına kodumun çocuğu. Ama jen de bitiyor işte. Jen'e vurmam gerekiyordu da bunu bir daha bulamam diye korktum. Yaralıyım bari sesini duyarım. Evet, bitti. Senin ben amına koyayım, tamam mı? Senin ben o sarı saçını laciverte boyayayım amına koyayım. Siktir gitti ya. Abi bütün gün oturdu orada ka- kaybolup durdu. Onun yüzünden şu an bu haldeyiz. Benim Deathslinger maçlarım neden hep böyle oluyor ya? Ah. Eh. İstanbul'da ne içtiler be? Kaçtı ya. Allah'ım. Gel aşağı.
Hmm. Seni şöyle hemen seri atsak şuraya. Ölüyor musun sen? Oğlum ne ara kaldırdınız amına koyayım. Kaçamazsın. No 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 no. Gel buraya. Hmm. Gel. Yani üç kill gene okey. Ya sıçarım onların puanına ya. Ah, ah amına koyayım, onu da yakalasam. Az daha yakın olsam yakalardım onu var ya. Bir de şu salak açıda olmasaydım eğer. Bu. Abi well played yani, şey kısmı well played. Bugünkü oyunlarımın hepsi hepsinde güzel jen yaptılar. Bayağı iyi jen yaptılar.